Nurdan Hanım merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
Hoş geldiniz. İyiyiz.
Hoş bulduk.
Siz nasılsınız?
Bizler de gayet iyiyiz. Çok teşekkür ederiz. Nurdan Hanım, Kahramanoğulları Arçelik Bayi olarak verilen hizmetlerinize ve tercih edilme sebeplerinize geçeceğiz. Ancak öncelikle ekranları başındaki izleyicilerimize ben kısaca sizi tanıtarak başlamak istiyorum. Nurdan Erdiş kimdir? Kaç yıldır bu sektörde hizmet vermektesiniz? Biraz kendinizden söz eder misiniz?
Ee, Bizim şirketimiz otuz beş yıllık bir şirket. Ee, Ben ikinci kuşak yöneticiyim. Ee, Babamızın kurduğu bir şirket. Ee, Müşteri memnuniyeti odaklı çalıştığımız için belki bu kadar uzun süre ayakta kaldık.
Evet.
Ee, Bakırköy'de dört şubesi var. Ee, Bir ta- iki tanesi A V M'lerde, bir tanesi caddede, bir tanesi de bu olduğumuz, içinde olduğumuz e, daha çok beş katlı, e, her ürünü görebileceğiniz, her katında da farklı ürün segmentlerinin olduğu bir mağazamız burası da.
Evet, burası merkez şube diyebiliriz.
Evet, burası merkez mağazamız.
Sunmuş olduğunuz hizmetler nelerdir? Ürün yelpazenizde neler var? Biraz işletme hakkında bilgi alabilir miyiz sizlerden?
Tabii. Beyaz eşya gruplarında biz Arçelik bayisiyiz zaten. E, elektronikte de Arçelik'in kendi e, partnerleri olan ürünler var. İşte bütün e, cep telefonu markaları var, bütün elektronik ürünler, bilgisayarların bütün markaları var ve piyasaya nazaran hem garantileri olsun hem fiyatları olsun e, uygun ürünler satıyoruz.
Hı hı.
Çünkü Arçelik kanalıyla geliyor bu ürünler bize.
Evet.
Elektronik ürünler de öyle geliyor.
Evet. Birçok farklı markayı da yine farklı marka derken Arçelik e, markasının altında farklı markalarla, farklı ürünlerle, yani küçük ev el aletlerinden tutun da e, beyaz eşyadan A'dan Z'ye bütün ürün gamıyla burada hizmet veriyorsunuz.
Şemsiyesinin altında var. Evet. Evet.
Şubelerinizden birinde yine cep telefonu ve
Evet, sadece cep telefonu sattığımız bir tane e, kapasite alışveriş merkezinin içinde cep telefonu standımız var, corner'ımız var.
hı hı.
Belki Türkiye'de hani Arçelik grubunun ilk tek yaptığı, şey, deneyimlediği yerlerden biri. E, bütün telefonları orada, elektronik ürünleri görebiliyorsunuz. Onun dışında üç D yazıcılara, üç D işte e, kalemlere kadar yeni elektronik çocukları e, küçük e, şeyler de var.
Hı hı.
E, ne derler? E, üç D oyuncaklar da var orada.
Evet.
Çocukların ilgisini çekecek değişik yeni elektroniğe daha ilgili olacakları bütün ürünleri orada bulabiliyorsunuz. Değişik bir mağaza orası. Hani gidip görmek lazım.
Evet. Evet. E, firma garantisi yine kapsamı altında satış yapılıyor burada.
Tabii yani bizim bütün sattığımız iPhone'lar Apple garantilidir. Cep telefonları zaten Arçelik kanalıyla geldiği için kendi distribütörlerinin garantisindedir.
Hı hı.
O yüzden akıllarına hiçbir şey gelmeden gönül rahatlığıyla alıyor müşterilerimiz.
Evet. Şu an bir de ciddi bir kampanya var telefonlarda.
Evet, Ee, iPhone'larda sadece bizim o mağazamıza özel, kapasitenin içindeki e, o cep telefonu standımıza özel e, Türkiye'deki en uygun fiyat var şu an orada.
Hı hı. Evet.
iPhone sekizler için geçerli.
Arçelik'te bu şekilde e, sizin bir kampanyanız var.
Özel kampanyalarımız oluyor bizim. Evet.
Şu anda da gerçekten ciddi bir indirim söz konusu diyebiliriz.
Takip etmek lazım. Evet. Yani gelip bizim kendi mağazalarımızdan takip etmek lazım. Hani onları internette falan bulamazlar o fiyatları. O bir haftalık özel bir indirim oluyor. O yakaladınız yakaladınız.
Evet. Şimdi efendim Kahramanoğulları olarak örnek bayi olarak geçiyorsunuz.
Geçiyor. Evet.
Bu hizmeti sunarken özellikle dikkat etmiş olduğunuz kriterler nelerdir? Neleri göz önünde bulunduruyorsunuz?
Ya bizim için her şeyden önemlisi müşteri. Yani müşteri memnuniyeti önemli. Koç grubu için de öyle. Yani müşteri için biz, yani ben bazen müşterilerimize diyorum, herkes memnun kalıyor.
Hı hı.
Yani memnun kalmanın dışında şikayeti halledilmemiş hiçbir müşteri yoktur bizde.
Evet.
Şikayet de olabilir tabii ki.
Muhakkak ki evet.
E, bu kadar uzun süre ayakta kalmanın temeli bu. Her müşteri memnun etmek. Yani aldı bizden tamam, yok öyle bir şey yani.
Satış sonrası hizmet de çok önemli.
En önemlisi, en önem verdiğimiz konu o. E, sonuna kadar müşterinin hakkını ararız.
Evet, Nurdan Hanım, biz de vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Hizmetlerinizin ve başarılarınızda devamını diliyoruz.
Sağ olun.